Türkiye Bayanlar Voleybol ikinci Ligi B grubunda Bolu ilini temsil eden Bolu Belediyespor Bayan Voleybol takımının da içlerinde bulunacağı iki bin on beş iki bin on altı voleybol sezonu ikinci Lig yarı final müsabakalarının oynanacağı tarih, il ve salon belli oldu. Ligin bitmesine üç hafta kala yarı finallere gitmeyi garantileyen Bolu'nun Sultanları yarı final maçlarını Bursa Nilüfer Belediyesi'nde bulunan T V F Cezmi Güllü Spor Salonu'nda oynayacak. iki bin on beş iki bin on altı Bayan Voleybol ikinci Lig sezonu yarı final maçlarına gitmeye hak eden Bolu Belediyespor Bayan Voleybol takımı karşılaşmaları ligin bitiminden bir hafta sonra on altı on sekiz Mart tarihleri arasında Bursa'da oynanacak. Yarı finallerde gruplar ise şu şekilde oluşturuluyor. A grubu birinci ve dördüncüsü, B grubu ikinci ve üçüncüsü ile A grubu ikinci ve üçüncüsü ile B grubunun bir ve dördüncüsü eşleşiyor. Karşılaşmalar tek devreli lig usulü ile oynanıyor ve her iki gruptan ilk iki finallere gitmeye hak kazanıyor. Her iki gruptan da bir ve ikinci olarak çıkan takımlar dörtlü final grubuna katılmaya hak kazanıyorlar. Dörtlü final grubu ise on bir on üç Nisan iki bin on altı tarihleri arasında Bursa T V F Cezmi Güllü Spor Salonu'nda oynanacak.